Merhaba arkadaşım, bu videoda sana eski sevgilini geri kazanmanın neden yüzde doksan senin ne hissettiğinle, ne düşündüğünle ve ne yaptığınla alakalı bir şey olduğundan ve yüzde on sadece onunla alakalı bir şey olduğundan bahsetmek istiyorum. Çünkü e, eski sevgilisini e, geri kazanmak isteyen birçok insanın yaptığı en büyük hata asıl müdahaleyi yapması gereken noktayı bilmemeleri. Dolayısıyla bunu bilmediğin takdirde de olan çok basit bir şey oluyor. Ee, karşı tarafa endeksli hareket ve tavırlarına takınıyorsun. Bu şekilde de eski sevgiliyi geri kazanabileceğini düşünüyorsun ve bu kısır döngünün içinde sürekli kendini yıpratıyorsun, savaşıyorsun, savaşıyorsun ve olmuyor. Dolayısıyla burada bakman gereken şey sen ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun ve nasıl davranıyorsun? Bunları genelde insanlar bilinçsizce yapıyorlar. Yani eski sevgilisini geri kazanmak isteyenler tamamen bilinçsizce ne yaptığını bilmeyecek, bilmi, bilmedikleri için eski sevgiline bir şekilde müdahale etmeye çalışıyorlar. Bu şekilde de büyük bir kısır döngünün içinde buluyorlar. Senin yapman gereken bir kere kendi iç dünyanla yüzleşmek. Ne hissettiğini bilmen gerekiyor. Mesela şöyle bir soru sorabilirsin. Ben tam olarak ne hissediyorum? Korkuyor muyum? Yoksa e, endişe mi duyuyorum? Yoksa bir değersizlik mi hissediyorum? Bu duygunun adını koyman gerekiyor. Bu duygunun adını koyduktan sonra bu duygunun oluşması için kendinle, kendi iç dünyanda ne gibi yorumlar yapıyorsun? Ve yaptığın bu yorumlar gerçek mi, bilimsel mi, yoksa sadece bir yorum mu? Mesela ben ondan sonra kimseyle bir daha olamam diyorsun. Bu bir yorum mu mesela? Yoksa gerçekten bir bilimsel bir gerçek mi? Şunu göreceksin. Seni bütün gün kötü hissettiren e, zihnindeki düşündüğün şeylerin, yaptığın yorumların yüzde doksanının tamamen gerçeğin e, dışında olduğunu göreceksin. Bu şekilde bütün bu duygularla yüzleşe yüzleşe kendini ciddi anlamda kazandığın andan itibaren eski sevgilinin üzerinde işte o zaman ciddi anlamda etkili olabilirsin. Bunu yapmazsan olamazsın. Dolayısıyla şu andan itibaren bence kendinle yüzleşmeye başla. Bunu ciddi anlamda ele almaya başla diyorum. Çünkü her şey belirli ölçüde bunları yaptıktan ve kendini her şeye rağmen iyi hissetmeyi başardıktan sonra oluyor. Eski sevgiliyi geri kazanmakla bunu başardıktan sonra hiç ummadığın anda olacaktı. Çünkü umduğun şekilde olsaydı zaten şu ana kadar olurdu, öyle değil mi? Evet, bu bağlamda ciddi anlamda ben ne yapacağımı bilmiyorum Sinan Bey. Bana yardım edin ve benim eski sevgilimi geri kazanmakla ilgili bu sorunumu çözmede faydalı olun diyorsan ücretsiz on beş dakikalık görüşme için videonun altındaki yorum kısmındaki ve açıklama kısmındaki linke tıkla. Bu şekilde seninle ciddi anlamda bir görüşme yapalım. O görüşmeden sonra da bundan sonraki hayatında nasıl bir çözümle devam edebilirsin? Çözümlerimi sunacağım sana. Evet, bunu da söyledikten sonra ilgine teşekkür ediyorum diyorum. Bu başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.